Deniz ve Çınar'ın Yeşil Macerası. Bir varmış, bir yokmuş. Masmavi denizlerin, yemyeşil ormanların olduğu güzel bir kasabada Deniz ve Çınar adında iki kardeş yaşarmış. İkisi de doğayı çok sever, ağaçlarla konuşur, kuşlarla şarkılar söyler ve çiçeklerle dans edermiş. Ama bir gün kasabalarında garip bir şey olmuş. Deniz bahçelerinde oynarken bir kuşun cıvıltısını duymuş. Ama bu cıvıltı mutlu bir melodi değil, üzgün bir çağrıymış. Kuşun yanına gidince ayağına plastik bir torba dolandığını fark etmiş ve kardeşine "Çınar, çabuk buraya gel" diye seslenmiş Deniz. Çınar koşarak gelmiş ve durumu görünce hemen harekete geçmiş. İkisi birlikte çok dikkatli bir şekilde plastik torbayı kuşun ayağından çıkarmışlar. Kuş özgürlüğüne kavuşunca sevinçle kanat çırpmış ve cıvıldayarak teşekkür etmiş. Ama bu olay kardeşleri çok düşündürmüş. "Bu torba buraya nasıl geldi?" diye sormuş Çınar. Deniz etrafa bakınca çimenlerin arasında plastik şişeler, kağıtlar ve başka çöpler olduğunu da fark etmiş. "Ah, birileri buraya çöp atmış," demiş Deniz üzüntüyle. Tam o sırada birdenbire önlerinde parlak yeşil ışıklar belirmiş. Işıkların içinden orman perisi çıkmış. Upuzun yapraklardan yapılmış bir elbisesi ve parlayan kelebek kanatları varmış. "Doğayı seven ve onları korumak için çok dikkat eden çocuklarsınız," demiş orman perisi. "Ama kasabanızın yardıma ihtiyacı var. Eğer herkes çöplerini rastgele atarsa hayvanlar zarar görür ve ağaçlar mutsuz olur. Peki siz doğanın koruyucuları olmak ister misiniz?" diye sormuş iki kardeşe de. Kardeşler aynı anda başlarını sallamışlar ve "Evet, biz doğayı koruyacağız" diyerek sevinçle haykırmışlar. Orman perisi elini sallayınca birer tane sihirli eldiven belirmiş. "Bu eldivenler size doğayı temizleme gücü verecek. Ama en büyük güç insanlara doğayı korumanın önemini anlatmak olacaktır," demiş. Deniz ve Çınar hemen işe koyulmuşlar. Ellerindeki eldivenlerle çöpleri toplamışlar ve geri dönüşüm kutularına ayırmışlar. Sonra da kasabalarında adı Yeşil Kahraman olan bir kulüp kurmuşlar. Tüm arkadaşlarını da çağırıp onlara çevreyi korumanın ne kadar önemli olduğunu anlatmışlar.
Aradan günler geçmiş, haftalar geçmiş. Kasabadaki herkes çöplerini geri dönüştürmeye ve yerlere de çöp atmamaya başlamışlar. Ağaçlar artık daha gür, çiçekler daha renkli açmış ve hayvanlar da daha mutlu olmuşlar. Orman perisi bir gün tekrar gelmiş ve kasabanın artık çok daha temiz olduğunu görünce gülümsemiş. Deniz ve Çınar'ın yanlarına uçarak gelmiş. Siz doğanın gerçek kahramanları oldunuz diyerek sihirli bir tohum vermiş kardeşlere. Deniz ve Çınar tohumu hemen bahçeye dikmişler. Birkaç gün içinde tohum büyüyüp kocaman bir dilek ağacı olmuş. Artık kasabanın çocukları bu ağaca güzel dileklerini fısıldıyor ve doğaya zarar vermemek için söz veriyorlarmış. Ve o günden sonra kasaba her zaman temiz, mutlu ve yemyeşil kalmış. Orman perisi tüm çocuklara sevgiyle gökkuşağının altında doğaya dost çocuklar olduğu sürece dünya hep güzel kalacak diyerek gökyüzünde yavaşça gözden kaybolmuş.